Mehmet Etöz, Turan Yılmaz. Turan ayağının dışıyla Önder vurdu, kaleci Suphi. Net fırsat. Sağ kanatta Turan Yılmaz top oyunda tuttu Turan. Turan Yılmaz ortası Önder vuramadı. Önder Selimoğlu çok net bir fırsatını kaçırdı. Erdi, Erdi, Erdi vurdu. Suphi. Güzel anlar. İki net fırsat. Bugün Erdi'nin bir topu da üst direkten dönmüştü. Mehmet Etöz görüntüde. İşte Önder Selimoğlu. Mehmet Bomboş kendi denedi. Sonrasında Erdi'nin vuruşunda kaleci. Ondan sol kanada boşluğu yakaladı Osman Bayrak. Osman yerden çevirdi. Ters vuruş, topa gol. Ercan Şirin 77. dakika kendi kalesine topu ağlara gönderdi. Şanssız bir an Kelkit Hürriyet Spor için. Ankara temsilcisi Etimesgut Belediyespor Gümüşhane'de 1-0 öne geçiyor.
Etimesgut Spor. Kendi kalesine 4 numara Ercan Şirin.
Osman Bayrak yerden sert çevirdi. Ercan ayağını soktu. Top ağlara gitti. İşte burada Osman, gerçekten şanssız bir an. Volkan'dan savunma arkasına çok iyi top. Karşı karşıya pozisyon. Şimdi ceza sahasında Turan vurdu. Top direkten döndü. Sonrasında şut, bir direk daha. İnanılmaz anlar. Öncesinde oyun durdu sanırım. Doğukan İnci. Hareketlendi savunma arkasına Doğukan. Doğukan karşı karşıya. Doğukan İnci. Maçı bitiriyor Doğukan İnci. 90+4'te farkı 2'ye çıkardı. Etimesgut Belediyespor Kelkit Hürriyet Spor deplasmanında 3 puana koşuyor.
Etimesgut Spor'da gol atan oyuncu 7 numara Doğukan İnci.
Zorladılar pozisyonu. Mehmet Etöz Osman'la oynadı. Gümüşhane'de Kelkit İlçe Stadı'nda maç sona eriyor değerli izleyenler. Sports Kelkit Hürriyet Spor 0. Etimesgut Belediyespor 2 maçın sonucu.